Selamun aleyküm arkadaşlar. Videonun başında söylemek istiyorum ki isim vermeden sadece tabii ki de bir kişi değil. Bu şekilde binlerce kişi var. Gönlü, yüreği güzel insanlara selam olsun arkadaşlar. Allah onlardan razı olsun. Onların varlığından razı olsun. Desteklerini üzerimizden eksik etmeyen kim varsa herkesin Allah razı olsun. Onlara ben buradan bir selam göndermek istiyorum arkadaşlar gerçekten. Çünkü çok insanlar tanıdım arkadaşlar. İşi gücü fesatlık, işi gücü çekememezlik. Ama YouTube sayesinde çok da güzel insanlar tanıdım. Cebinde 5 lira varsa 2,5 lirasını paylaşan insanlar da gördüm. Hatta 4 lirasını paylaşan insanlar da gördüm. Allah onlardan razı olsun. Rabbim de arkadaşlar nasıl söyleyeyim, birini bin yapsın inşallah diyelim. Çok teşekkür etmek istiyorum. Biraz bu videoya duygusal başlamış olabiliriz ama arkadaşlar bazen sonuçta bizler de insanız. Duygularımıza yenik düşebiliriz. Sadece teşekkür etmek istedim. Onlar da kendilerini biliyor. Allah razı olsun herkesten, bize destek veren. Tabii arkadaşlar illa bu maddiyat olarak söylemiyoruz. Sizler bize destek olarak zaten Allah razı olsun fazlasıyla destek olmuş oluyorsunuz bizi izleyerek, bizi bırakmayarak. Daha yani bir şey de istemeyiz. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Kızım. Kızım, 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 kızım. Kızım, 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 kızım. Seviyor mu kız sen beni? Seviyor mu kız? Seviyor mu? Seviyor mu? Kurt kız. Yavrulara bakıyor mu? <laughs> Arkadaşlar kurt kızın severek, yani sevgimizle özgüvenini tekrar kazandırdık. Yani kazandırdığımızı düşünüyorum. Anam var ya. Ana yürü sen, yürü lan. Hani Pati? Pati ver. Ver elini. Aferin kızım. Aferin, hoş geldin. Sefalar getirdin. Ver Pati. Ver kızım. Ver kızım. Aferin kızım, aferin. Bayram mübarek olsun.
Kurt kızı salık kurt kızı. Yani salık derken sürekli zincirde arkadaşlar. Böylelikle şu taraflara dışkısını yapmış oluyor. İdrarını yapmış oluyor. Oraya hem yavrularına daha rahat oluyor. Aslında şeyden korkuyordum biraz. Zincir olayından. Çünkü arkadaşlar zincir olayı hani boynuna dolanabilir falan yavruların demiştim ama öyle bir şey de olmuyor arkadaşlar. Bu zincir kalın. İnce zincir olsa belki o tüyüm olabilir. Bu zincir olmuyor arkadaşlar. Maşallah. Yavrularımıza bir bakalım hadi. Göstermeyeceğiz diyoruz. Her videoda da gösteriyoruz yani. Dayanamıyoruz yine. Buralar hep işemiş de bak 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 bak. Avradını sattıklarıma bak. Gelin. Küçük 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 küçük. Size bugün yoğurt götüreceğim. Yoğurt. Küçük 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 küçük. Gelin. Anam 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 anam. Küçük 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 küçük. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Küçük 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 küçük. Düzeliyor lan. Arkadaşlar yavrumuzun birinde hafiften bir sorun var gibi. Bunu daha önce de söylediler gerçi de yorumlarda görmüştüm. Onu dikkate alaraktan arka tarafı böyle titriyor arkadaşlar bunun biraz. Hani ilk başta biz hani yavru işte normal falan dedik ama çok normal bir titreme yok. Onu da veterinerle hemen konuştum. Emre yavruyken annesi üstüne basmış, omuriliğini zedelemiş de olabilir dedi. İçinde parazit de olabilir dedi. Parazit en sonunda parazit için yaptığımız o ense damlasının ilacının beyine yavruyken bir etki etmiş olabileceğini de söyledi. Dur be. Hani genel olarak böyle bir sorun yok. Yani öyle hani yavruyu etkileyecek. Ama arka tarafında biraz böyle hafiften yani yürümesi mürümesi iyi, titriyor gibi sanki arkadaşlar. Bakın. Şöyle arka tarafını görüyor musunuz? Hani içinde parazit olabileceğini de söylediler. Şimdi bunlara parazit yapacağım arkadaşlar. Nasıl lan? Yavrunun yürümesi sanki normal değil gibi arkadaşlar. Ya eğer öyle bir şeyse dedi güçlendikçe yani büyüdükçe onu aşar dedi de. Gerçi yürüyor, öyle bir şey yok. Diğerleri biraz daha hızlı yürüyor sanki arkadaşlar. O bir tık daha biraz böyle ağır abi yürüyor. Gelin. Küçük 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 küçük.
Ha, asıl abi, ağır abi geldi. Yani yavruların içinde de arkadaşlar maşallah. Tabi her biri güzel de en kalını o. Yani o böyle biraz şey olanı. Arka ayakları sanki güçsüz gibi duruyor da. Ya büyüdükçe onu aşar diye düşünüyoruz. Tabii şimdi parazitlerini vereceğiz bakalım. Parazit olayını da bir çözdükten sonra artık ne olacaksa o zaman bakalım. Hafiften bir onun arka kuyruğu sürekli titriyor gibi arkadaşlar. Hani üşüyormuş, üşümüyor aslında. Üşümekle alakası yok. Bir sıkıntısı var arkadaşlar onun da. Öyle yürüyor yürüyor ama ilerleyen zamanlarda daha net bir şekilde görebiliriz yani. İdrarını dışkısını da yapamayabilir demişti de. Yani o zamandan bu zamana yapar ya herhalde. Çünkü çok küçükken de vardı o. Geldi. Gel. Ne oldu? Küçük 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 küçük. Gel. Gidik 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 gidik. Gel. Gel kızım gel. Gel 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 gel. Gidik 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 gidik. Çokma buraya gel gel. Emi yala gel. Gel. Ana. Kuyruğa kuyruğa. Kuyruk tutacak arkadaşlar bunlar herhalde ya. Şunun kuyruğa baksana maşallah gel. Gel kızım gel. Küçük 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 küçük. Gidik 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 gidik. Küçük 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 küçük. Gel. Gidik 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 gidik. Ne var kız senin ağzında? Gel. Ağzını sen niye öyle yapıyorsun? Ağzının damağında bir şey mi var? Yemin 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 yemin.
Git em lan. Ne bu cızık cızık ediyorsun? Biraz cin gibi olacaksınız. Cin. Döverim ha. Cin gibi olmanız lazım. Neyse şunları da salayım bir dışkılarını yapsın arkadaşlar. Gitsin. İdrarlarını yapsın. Bir dolaşsın. Börüyü de salayım. Gitsin de bir. Evet, zaten. Börü. Kardeşlerinle tanıştın mı kız? Gidin var. Oyna. Ananızı eme eme zayıflatıyorsunuz artık ya. Süt yok ya. Keratalar. <laughs> Bunlara benim süt almam lazım arkadaşlar. Süt almam lazım. Yoğurt ya süt değil de yoğurt vermem lazım. Bir de mama artık yavaş yavaş böyle mamayı ıslayıp falan vermem lazım. Biraz aç kalıyorlar şimdi. Bakın normalde annesini emerken falan arkadaşlar öyle titremiyor. Yani hani uyurken falan da titremiyor. Yani anlatmak istediğim olay sadece ayağa kalktığı zaman, hani böyle yürümeye odaklandığı zaman o iş oluyor arkadaşlar. Nasıl olacak bu işler? Büyüyeceğiniz mi lan?